Peki Osman Bey, o, ilk bu ev, mülk, alım satım işlerinde nasıl başladınız? Ne satın aldınız ilk başta?
Şimdi ben burada bir arsa aldım.
İstanbul'da.
altı yüz metre Gebze'de.
Gebze'de.
Ondan sonra bu evleri yaptım. İçinde Rıfat dayına, bir de Kazim'e rahmetliye. Bunlar rahmetliktir.
Rahmetliye.
Ben bunları aldım. İşte ondan sonra geldik burada ev yaptık, buraya taşındık. Burada ben arsa alım satım yaptım. Ondan sonra harfiyat yaptım. Ondan sonra işte öyle devam ettik. Şimdi emekliyim.
Emeklisiniz.
Emekliyim. Hiçbir iş yapmıyorum, geziyorum.
Geziyorsunuz.
Evet, dolaşıyorum. Deniz kenarına gidip geliyorum.
Anlıyorum. Bu dükkan sizin şeyin, e, bu dükkan mal sahibiydiniz değil mi?
Evet, evet.
Peki Osman Bey, şimdiki ekonomik durum hakkındaki düşünceniz nedir? Eskiden böyle miydi? Yoksa
Kötü şimdi ekonomi çok kötüdür durum.
durum?
Kötü tabii, kötü durumdur.
Sizin iş hayatınız olduğu zamanlarda daha mı iyiydi peki iş yapmak?
Tabii, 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 doğru. O zaman iyiydi, şimdi bir ekmek çıkmış on liraya. Eskiden bir liraydı. İyiydi. Geçim zor olmuş.
Hmm.
Bir kilo peynir dört yüz lira olmuş. Bir kilo peynir dört yüz.
Şimdi emeklisiniz, bir işle uğraşmıyorsunuz.
Emekliyim.
Emekli maaşından memnun musunuz peki?
O, ya memnun değilim.
Hmm.
Ama bu nasıl? Şimdi benim on beş ama adam on milyon alıyor emekli adam. Geçim yapabilir mi?
Doğru. Haklısın.
Geçinemiyor. Senin baban yüz milyon alıyor. Doktordur. O adam geçinir. Biz nasıl on milyon? Biz de ekmek yiyoruz, o da ekmek yiyor. Senin baban yüz milyon alıyor, bana on lira veriyorsun. Bu olur mu?
Doğru.
Doğru mu? Ben de ekmek yemek yiyorum, peynir alıyorum.
Doğru. Doğru. Peki Osman Bey, yeniden genç olsaydınız, iş hayatına atılsaydınız hangi işle uğraşmak isterdiniz?
Şimdi nakliyecilik yapardım. Nakliye, arabalar alırdım.
Nakliyecilik.
Öyle yapardım.
O zevk aldığınız bir iş miydi?
Tabii istediğin yani isterim.
Anlıyorum. Osman Bey merhaba. Hobilerinizden biri mangal, doğru mudur?
Evet.
Evet. Ne zamandır mangal yapıyorsunuz?
Vallahi iki kere şey getir.
Bildiğinizden beri, kendinizi bildiğinizden beri değil mi?
Koy buraya bunu. Tabii tabii.
Tamam. Çok güzel.
Bunu böyle koy. Ha böyle tamam.
Çok güzel. Eskiden de yapar mıydınız bu evden önce?
Yok canım.
Sanki ya.
Yok öyle nar gibi olacak.
Var gibi. Onu sökerek yiyoruz zaten değil mi?
Ha şöyle. Tabii yersin derisi şeydir.
Hüseyin abi merhaba. Osman Bey nasıl birisidir sizin arkadaşınız?
Osman Karabulut hem tekelden iş arkadaşım, hem mahalleden komşum, hem de hemşerim. İyi bir hemşeridir, iyi bir arkadaştır. kırk yıldır aşağı yukarı tanışırız. Bir zararını görmedim.
Oh,
Hep iyiliğini gördüm.
sözünde durur mu peki kendisi?
Durur.
Çok güzel. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Mahallede herkese bir yardımı dokunmuştur yani.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben de ediyorum.
Hayday Bey merhaba.
Merhaba.
Ve siz arkadaşısınız Osman Bey'in.
Evet.
Evet. Nasıl birisidir dışarıdan kendisi? Nasıl davranır size?
Çok iyi bir insan, yardımsever bir insan. Ee, Ben onun kiracısıyım. Ee, iyi bir insan.
Sözünde durur diyorsunuz.
Sözüne durur, yardımsever.
Bir kişiliğe sahiptir diyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Osman Bey merhaba.
Merhaba.
O, kaç kardeşiniz vardı?
Altı kardeş.
Altı kardeş. Kaç kız kaç erkek?
Dört kız, iki erkek.
Dört kız iki erkek. Kardeşinizi kaybettiniz mi küçükken?
Tabii. Şimdi benim ağabeyim vardı, kaybettik.
Allah rahmet.
Kardeş. Bacım bir taneyi kaybettik. Anladın mı?
Siz dört kardeş olarak şey yaptınız o zaman.
Şimdi dört, dört, dört kalmış.
Dört kaldık diyorsunuz. O, köyden buraya geldiniz.
Köyde, köyde var bir ablam. O abla.
Tamam.
Köyde, ha, köyde geldi buraya.
Siz İstanbul'a geldiniz.
Evet.
Çalışmaya.
Evet.
Askere nereye gittiniz?
Kütahya, Eskişehir.
Kütahya, Eskişehir. Kaç yaşınızdaydınız askere gittiniz?
Ben on yedi yaşında yoktum, on altı.
on altı. Siz büyük yazdırıldınız.
Evet.
Nüfusa büyük yazdırıldınız.
Evet.
Anlıyorum. Kaç ay kaldınız askerde?
yirmi dört ay.
yirmi dört ay. O zamanlar yirmi dört aydı diyoruz.
Tabii tabii.
Evet. O küçük olduğunuzu biliyorlardı askerde.
Tabii tabii. Kıymeti çoktu.
Anlıyorum. Osman Bey merhaba.
Merhaba.
İş hayatına nasıl başladınız?
İş hayatı ben bin dokuz yüz altmış sekizde Tekel sigara fabrikasına girdim. Ondan sonra orada emekli oldum. Çalıştım. Emekli oldum. yirmi üç sene çalıştım. Emekli oldum. Geldim. Bir araba aldım. Kamyon dokuz yüz elli. Harfiyete başladım. Birkaç tane araba aldım. Gittikçe çalıştım. Makine aldım. Harfiyat yaptım. Anladın mı? Bir de çimento fabrikası taş ocağını işlettim. Taş ocağı.
Taş ocağı.
Mıcır ocağı yani. Mıcır ocağı. Ondan sonra emekli oldum. Şimdi de emekliyim, burada oturuyorum.
Peki dede, bu senin çalıştığın dönemde ki eee, alım gücün hangi meslekte daha fazlaydı? Para en çok hangi meslekten para kazandın?
Harfiyette.
Hafriyattan.
Tabii.
Anladım. Şimdi kaç mülkün var peki Osman Bey?
Bu çok.
Mülk çok.
Evet.
Onları hafriyat zamanında elde ettin diye.
Evet.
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 O sırada mülk sahibi oldun.
Evet.
Şimdi oturdun şu anki villa senin mülkün değil mi?
Evet.
Evet. Anlıyorum. Osman Bey, insanlara nasıl çalışmasını tavsiye edersiniz? Nasıl ilerleyebilirler peki çalışma hayatında?
Çalışmak lazımdır. Çalışmasa ilerleyemez ki. Çalışacak ki. Yani böyle kazanacak ki parayı artıra, yemeyecek, meyhaneye gitmeyecek, içki içmeyecek. Götürüp de kumar oynamayacak, öyle kazanır.
Parayı tasarruflu kullanacak diyorsun.
Tabii tasarruflu ya. Tabii.
Peki yatırım olarak mesela siz
Yatırım bugün arsaya yatırdın mı tarlaya, yatırırsan orada kazanırsın.
evet, siz öyle yatırım yaptım diyorsunuz yani.
Tabii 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 tabii.
Anlıyorum.